iki bin yirmi dört GITEX bizim için e, son derece e, kıymetli, değerli bir etkinlik. Çünkü ilk defa Vertiv olarak GITEX'e direkt e, standımızla katılıyorduk. Daha önceki yıllarda partnerlarımızla, sistem entegratörlerimizle birlikte yer aldığımız bir fuardı. Bu sene hem yapay zekanın hepimizin hayatında çok önemli bir yerde olduğunu biz kullanmaya başladıkça keşfettiğimiz e, yapay zeka uygulamalarını, biz bu e, uygulamaların hayatımızda kullanılmasını sağlamak için nasıl e, çalıştığımızı anlatmamız için burada bulunduk. Çünkü bu uygulamaları e, görebilmemiz için biz o kritik altyapı çözümlerimizi yapay zeka uygulamalarına erişilebilmesi için e, sağlıyoruz. Onlarla birlikte çalışıyoruz. Bunu duyurup e, herkesin e, Vertiv neler sağlıyor bunları görmesini e, istedik. E, burada güzel, yoğun bir kalabalıkla e, birlikteyiz. Çözümlerimizi anlattığımız için de e, son derece mutluyuz. Yapay zeka için e, son derece biz özellikle e, soğutma tarafında, çünkü direct to chip e, soğutma sistemimizle e, oluşan buradaki e, talebi karşılıyoruz. E, hem soğutma çözümleriyle e, bunu sağlıyoruz. Power çok önemli çünkü data center'ın e, çalışabilmesi için enerjinin kesilmemesi gerekiyor. Aynı zamanda sürdürülebilir, yenilenebilir enerjiyi e, sokmaya çalışıyoruz data center'larda. Bunu da lityum iyon e, pillerimizle sağlıyoruz. E, ve bunların çalışabilmesi için servis hizmetini e, veriyoruz. Özellikle Türkiye'de e, yoğun bir e, servis hizmeti e, sağlıyoruz. E, liquid cooling'i özellikle değineceğim çünkü e, yapay zekanın, e, A I'ın hayatımıza girmesiyle yüksek yoğunluklu, e, biz geçtiğimiz e, yıllarda kabinet başına işte bir kilovatlarla başlayan e, soğutma sistemi şu anda yetmiş seksen kilovatlara çıkmış durumda. Tek bir kabinette siz yetmiş kilovat soğutmayı vermek zorundasınız. Bu arkamda görmüş olduğunuz bizim X T U e, diye tanımladığımız liquid cooling'le direct to chip yapıyoruz. Yani biz oradaki çipi e, soğutarak e, müthiş bir verimlilik sağlıyoruz. Hem e, müşterilerimize hem de o çipi, çünkü şöyle e, değerlendirmek lazım. E, biz yaklaşık iki bin yirmi iki yılında kırk milyar dolar e, olan e, A I'ya olan yatırım iki bin yirmi yedi yılında dört yüz milyar dolara çıkacak. Biz de iki bin yirmi yedi milyar yılında sadece liquid cooling ile iki milyar dolarlık bir e, soğutma e, cirosuna ulaşılmasını bekliyoruz. Özellikle bu iki milyar doları söylemekteki amacım kırk, e, dört yüz milyar doların içerisinde iki milyar dolar. Siz bir çip üreticisi olarak büyük bir yatırım yapıyorsunuz. Bunu e, kullanıcılara veriyorsunuz. Eğer siz o çipi soğutamazsanız yapay zekada ürettiğiniz, yapacağınız e, uygulamaları e, hayata geçiremezsiniz. Dolayısıyla o çipi soğutmak gerekiyor. Vertiv ne yapıyor? Buradaki e, üreticiler Nvidia, Dell gibi üreticilerle birlikte çalışarak onların ihtiyaçlarına uygun çözümler üretiyoruz. Bu liquid cooling ile oluyor. Bu power, e, çünkü e, modüler, yönetilebilir, üretilebilir, e, ölçeklenebilir. E, siz power ve U P S e, ürünleriyle bunu sağlıyorsunuz. Aynı zamanda I T sistem tarafında e, ürünlerimiz var. Aynı zamanda ölçeklenebilir e, I M S solution'larımız var. Bunlarla birlikte hem oradaki ihtiyaçlara istediğinde e, anında uygulanabilir. Çünkü e, modüler e, data center çözümleriyle ihtiyaç olduğunda siz hazır bir şekilde o ürünü getirip sahaya koyup anında enerjiyi e, talep eden e, müşteriye sağlayabiliyorsunuz. Bunların hepsini yaparken ki birinci amacımız müşterinin ihtiyacı ne? Onu doğru anlayıp ona uygun çözümü üretebilmek. Şu anda A I, hepimiz burada bulunma amacımız, özellikle GITEX'te bulunma amacımız, müthiş bir A I e, furyası var. Standları dolaştığınızda teknoloji çok farklı bir yere gidiyor. Biz o teknolojiyi farklı yere götürenlerin yanında olarak onların o teknolojiyi bir götürmesine yardımcı oluyoruz. GITEX ile ilgili görüşlerim, e, bu sene ben e, ikinci kez e, buraya geliyorum. Daha öncesinde e, hiç gelmemiştim. GITEX teknolojinin nereye evrildiğini insanların görebileceği çok önemli bir e, fuar. Buraya mutlaka gelmeliler. Çünkü burada gelecekte bizi neler bekliyor e, görecekler. Mutlaka ziyaret edilmeli diye düşünüyorum. Özellikle Vertiv standı. Biz e, dokuzuncu hol yirminci e, standdayız. E, mutlaka ziyaret edilmeli. Bu Smart Solution çözümümüz özellikle Edge uygulamalarında kullanıyoruz. E, Datanın e, yoğun e, transferinin olduğu günümüzde bizim e, datanın veri merkezlerine yakın olması için özellikle edge çözümlerinde bunu sunuyoruz ki oradaki hız kaybının e, bizi herhangi bir şekilde sekteye uğratmaması için. Özellikle bu smart e, kabinet I T çözümlerimiz içerisinde e, hem yapay zekayı destekleyecek hem e, nesnelerin interneti çözümlerinin kaynağa yakın olmasından, data center'a yakın olmasından dolayı e, hızlarının artmasını sağlayacak. O yüzden biz e, Smart Row kabinet çözümlerimizle e, sektöre e, ciddi bir e, kaynak sağlamış oluyoruz. Vertiv A I üç yüz altmış bizim e, data center'ın power ve e, soğutma ihtiyaçlarını tespit edip buna göre müşterilerin özel e, kendi data center'larındaki analizi yaparak ihtiyaçlarını belirleyip nasıl bir çözüme ihtiyaçları olduğunu e, sunuyoruz. Aynı zamanda hazır olan, e, kurulmuş olanlarda da yönetim yazılımlarıyla verimliliklerini arttırıyoruz.